Merhaba arkadaşlar.
Şimdi al bakayım şuna babuş. Bak az önce denedik, tamam mı? Bu Angut Berkay'ın oyunu çöktü. Dangalak yüzünden oyundan düştük. O yüzden yeniden kayda girdim.
Kanka gelin buradan buradan gelin.
Yani bu ikinci deneyişimiz.
Yere
Bir keçi
Oğlum orası değil.
yere.
yakmıştık.
İlk baş şey yapacağız. Gelin gelin.
Evet evet önce şuna bir açalım.
Oha kaç. Kaç karı.
Tamam ilk ilk burada gözüküyor, sonra gidiyor karı.
Şimdi karının burada olduğunu
Hop gitti. Çok.
kanka
Böö.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
kütüphaneyi bulmamız lazım.
Hadi eğlenin eğlenin.
Buluruz kanka.
Buldum ben. Abra.
<laughs> Ya çocuk.
Burası.
Kanka kütüphane nerede olur?
Yukarıdaydı keçi keçi yukarı.
Yukarıda olur.
Kütüphane burada kanka.
Kaçmayın, neredesiniz?
Kanka.
Abone olun kanalımıza.
Tamam arası. Beyler ben bir keçi yakaladım.
O zaman yakmaya gidelim. Yakmaya gidelim.
sekiz tane de anahtarı buldum. Tavan arası anahtarını da buldum, açıyorum.
Abi ses gelmiyor bak. Bak ses gelirse bir yere gel.
Oğlum <laughs> sesi uzaydan geliyor.
Gel.
<laughs> Evet evet.
Arkadaşlar okuma o,
Alo, sesim geliyor mu?
okuma odası ne? Okuma odası.
Okuma odası mı? Bilmiyorum ki.
Ah sağ tık attım size. Ölün.
Hayda. Hadi gelin yakalım şunu.
Kanka hadi yakalım.
Furkan. Aa burada burada gelin gelin.
Sen neredesin lan eşek?
Kanka sonunda ya.
<laughs> Hadi gel.
Oğlum iki saattir yoksunuz. Bekleyin durun.
Gel gel.
<laughs>
Burada durun, geliyorum ben. Bir yere gittim.
Tamam.
Berkay nerede?
Keçi yakaladım ben bir tane.
Kanka, tamam ben de bidonu açayım bunu.
Ha?
Burada bir şey var, burada bir şey var.
Ne var lan? Bu ne ya? At kadar kapı önümde.
Furkan'ı bekleyin eşekler. Aa yolda karı bağırdı.
Aa karı karı konuşuyor lan.
Pandik atalım size.
Bir tane.
Gelin yakalım.
Hadi gelin yakalım.
Ay Gökdeniz sen benzin al bir tane. Benzin al bir tane.
Sen ne yapıyorsun lan? Ata bak.
Oğlum terse gidiyorsunuz şu an, farkında
Onun
Harbiden oğlum ya, kafana da sıçayım.
mısınız?
<laughs> Aşırı boğarak ya.
Saman var. Burası full saman dolu kanka. Benzin de bulun bir tane. Sen ebeni. Benzin aldım
Benzin.
Deniz buldun mu?
ben de bir tane. Aldım aldım. Hadi yakın şunu.
Kanka nereye koyacağız bunu şimdi, ben hiç koymadım ya.
Bekle bekle. Bekle bekle. Tıklama hiçbir şey şimdi. Yakın şunu.
Oğlum Eren sen salak mısın?
Heh.
Ne oğlum?
Tamam koymuşsun sen bunu oraya.
Ne yapacağım onu söyleyin.
Salak herif seni koydum.
Ben
Buraya mı koyayım? Ne
Koyma koyma.
saman alayım mı?
yapacağım buraya?
Bekle.
G mi?
Şu an koyamazsın.
Bekle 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 sen koyma sen koyma bekle.
Hayır sakın basma. G'ye sakın basma.
Tamam tamam tamam.
Yak kanka.
Kim mi samanı?
Koy şimdi Furkan koy şimdi.
Bekle. Furkan koy şimdi kanka. Tamam koy kanka.
Koy çabuk koy Furkan, çabuk koy.
Furkan çabuk koy. Çabuk.
Kanka çok yakın.
Çocuğu Furkan.
G
Koy koy çabuk koy.
Koysana.
ile mi koyayım? G ile mi?
Çabuk koy. E e e e. Yaktım ipni.
Nerede bu?
Şimdi bulacağız beyler işte hadi.
Geldi geldi geldi.
Geldi geldi geldi.
Kanka geliyor geliyor.
Anasını satayım, anasını
Dur geldi.
Oğlum saati kaçın, saati kaçın. Oğlum attım, saati kattım, kaçın.
Saat kaç, saat kaç. Sakinleşti, sakinleşti. Dur dur, varma, verme de. Kimi tut?
Ben onu sikeyim, çok korktum.
Oğlum bırak lan çocuğu, bırak.
Asansör tutun, asansör tutun.
Koşuşa bak.
İyi misin Gökü?
Koşuşa bak. <laughs> Şu an var ruhunu teslim etti o.
Oğlum Gökdeniz bayıldı, sesi çıkmıyor.
Kanka çok korktum, lütfen yardım edin.
Salak. Tam angut ya. Tam angut ya. Aa ne yapıyorsun lan? Gelin gelin. Medkit var. Medkit var gel. Ne burada?
Nerede?
Burada. Al da çocuğa götürelim. Benzin de var burada.
Baksana ya.
Yanımdan koşuyordum, bir anda ekrana bir şey çıktı ya. Ha ekrana gözüm gidiyor.
Oğlum çok iyiydi ya.
Bir şey diyeceğim, bu saatten oğlum bak saat saate katın diyorum. Niye saate katlıyorsunuz?
<laughs> ben, ben attım sonra kaçtım kanka,
Ben saate katıyorum.
Ben ben de ben
dedim gelince yakalar zaten.
Bu saatten sonra kaçmazsanız
de ben de.
Kanka ben
iyi.
Kanka bak şimdi Anna'da şöyle bir şey var.
sakinleşti zannettim.
Gözleri kırmızıyken mor ışık etki etmiyor. Gözlerinin kırmızılığının geçmesi lazım. Ya
O zaman içeri.
Bence mantıklı. Bence de mantıklı.
şunu bırakalım da. Şimdi yakalarsak falan dört beş tane tıkırında yani. Anladın.
Kaç kaç sekiz sekiz.
F P S'im o kadar kötü ki kaçamıyorum.
Ulan karaktersizler. Ben yukarı çıkıyorum, niye yanıma gelmiyorsunuz? Oğlum siz var ya adam değilsiniz.
Furkan arkada, Furkan arkada, Furkan arkada.
Ananı satırım.
Oğlum kaçın kaçın.
Keçi var, keçi var, keçi var.
Aa keçi var, keçi var.
Keçinizi bayılma ya.
<laughs> Salak.
İnsanlara bak. Oğlum o çok korkunç bir şeymiş lan.
Ben keçi aldım, keçi aldım.
Ben sen aldın mı? Tamam o zaman.
Bu
Tamam bir tane daha ben de bulayım, bende de saman var.
Bende de var.
Yakalım bunları, iki tane oldu.
bu
Bekle bekle üç dört tane olsun öyle yakarız.
Kanka ben de alayım ki üç olsun. Bir de şey alır, yangın. Bende saman var.
Çok korktum ya.
Ama bir tane bir tane var zaten şeyde şu an. Tabağın içinde var bir tane.
Salak kim yanımdaki bu okey.
Kanka geliyor, geliyor, geliyor. Kanka bak, keçiler ölmemesi lazım. Keçilerin ölmemesi lazım.
Evet evet sen arkada kal.
Keçisizim oğlum, hayır ben ölmem ya, gidin lan. İnsanlara bak, ben çok korktum.
Kanka ben
Eller aga. Bu niye çıldırıyor kanka? Çıkalım bir yerde durun bu arada.
Geldi geldi geldi.
Oğlum.
Geldi.
Geldi geldi.
Oğlum vursanız da çocuğu
お前はもう死んでいる。何？
Kaç kaç kaç. Oğlum çok iyiydi ya. Oğlum oğlum.
Eren yakalım yakalım Eren yakalım.
Gel gel yakala.
Kanka aşırı zevkli yalnız. Aşırı zevkli birinin yanında ölmesi. Gelin gelin gelin.
Abi çok iyi ya.
Oğlum F P S'im o kadar çok düşüyor ki kaçamıyorum bile.
Oğlum gelin lan.
Oğlum çok iyiydi ya.
Aşırı korktum ben ya. Ben bir daha o korku içine giremem.
Kanka bidon almanız lazım.
Tamam ee, bir şey diyeceğim. Dur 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 dur.
Şunu, şunu alın şunu alın şunu alın Furkan'ı kaldır.
Dur dur.
Şunu alın Furkan'ı kaldır.
Kızıl kızıl. Bekle kızıl. Kızıl gelsin alsın bunu. Ben benzin alıp şey senle geleceğim.
Biz neredesin?
Bir dakika ben sağlık kiti aldım.
Gökdeniz sen heh tamam sen git Furkan'ı kaldır, biz benzin alıp yakacağız şunların ikisini.
Hayır oğlum beni yakalar ya.
Yakalamaz oğlum, mal mısın? Daha şu an uyuyor.
Şu an kuduruk değil. Gel gel Eren gel, biliyorum benzin nerede var.
Oğlum çok korktum.
Hadi gel.
Burada var.
Ama keçi de var kanka. Keçiyi alayım bence. Ama benzin yok. Heh, hadi gidelim yakalım. Tabakta var zaten bir tane.
Kanka aslında keçiyi al, diğerleri yakar.
Ha?
Keçiyi alalım, diğerleri
Mantıklı bir yaklaşım. Nerede bu angut?
burada.
Ha. Al.
Lan salaklar neredesiniz? Ses verin.
Ses verin lan. Bu salaklar arkada bir yere saklanmışlardır. İki korkağı yalnız bıraktık oğlum.
Kanka şu an burada üç kişi zaten.
Ha?
Run.
Bu burası.
İpneler sizi. <laughs> Sizin ben ağzınıza kanka. Sizin ben ağzınıza.
Dönüş yaptı vallahi dönüş yaptı.
Kanka Furkan dedi ki bu ikisi ölsün dedi.
Kanka bidon alın, bidon alın, bidon yakmamız lazım. Kanka kim bidon almaya gidecek?
Kanka bende keçi var, ben gidemem.
Eren'in gitmemesi lazım.
E ben yaktım ama bir tane ben daha sen gitme.
Gelin gelin biz gidelim, gelin biz gidelim.
Git oğlum sen sadece yemedin ultiyi hadi. Hadi. E sen de oğlum.
Kanka ne alaka, mal mısın?
Oğlum ben o kadar korktum.
A F K.
Neredeydiniz iki saat? He?
<laughs>
Oğlum Gökdeniz'i gönderdik. Biz keçiyle benzin aldık.
Aklım çıktı Berkay. Yok böyle bir şey.
Oğlum Furkan arkanda dedim sana, sen yine bakmıyorsun.
Kanka ben alt katta falan sanıyorum. Çok fena tırstım ya.
Altıma
Ya oğlum dur
Furkan'ı
sıçtım demiyor da.
bilmesini bekleyelim.
görüyorum hep, Furkan o yaratığa bakıyor, arkasından bir geldi.
Geldi. Geldi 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 geldi.
Hayırdır lan?
Çıkalım oyundan çıkalım.
Hayırdır oğlum?
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Kanka Eren'e gelmesin. Bir dakika.
Kanka beni almasın ya. Berkay'ı aldı. Berkay'ı aldı.
Ne oldu?
Berkay. Berkay.
Salak.
<laughs> Furkan abi.
Berkay'ı kaldırsın. Konuşsanız oğlum.
Oğlum Berkay nerede?
Üstte üstte yukarıda.
Oğlum bak şimdi dur dur. Beyler beyler beyler. İkiniz de gelin. Ee, kaldıralım hemen Berkay'ı çabuk.
Aman bende var ki.
Yaklaşmayın yaklaşmayın. Gaca orada.
Kimde medkit var?
<laughs>
Berkay
Berkay
Altına,
nasıldı?
nasıldı?
bu altına sıçmışım Berkay sesi.
Bir şey söyleyeceğim, o kadar da kötü değilmiş lan.
Kanka
Ya yürü git.
Salak mısın?
benim gibi anlamadan gelirse kötü olur ama. Ben bilmiyordum, aklım çıktı.
Yanında yiyorsun oğlum.
Kanka kaldırsanıza beni.
Ya oğlum bekle ya.
Dadaş kaldır kaldır.
Yanında karı var.
Kanka yukarıda şey var, benzin var şu an.
Adamın.
Eren'de ve şeyde var, tabakta, pasta şey var. Oğlum çık da
Yaklaşma yaklaşma
Kaç kaç.
geçeyim lan.
canlanacak yaklaşma canlanacak.
Ben gidin ya. Ben onunla bir daha muhatap olmam. Aldım kitimi.
<laughs> Ben bir de aldım muhatap olmam lazım.
Üstte benzin var, onu almam lazım.
Benzin alın kanka çabuk.
Kanka dur ya dur.
Çık da geçeyim ya.
Ondan önemli mi? Dur Berkay dur.
Ben alayım, benim elim boş.
Oğlum, gülmül yok mu ya buralarda?
Kapa kapa kapıyı. Vallahi arkasına satarım.
Kapıyı kapa. <laughs> Kapıyı kapa.
Kanka geldi. Geldi.
Zaten kulaklığı çıkartacağım.
Eren nerede? Eren'i.
Şöyle çabuk.
Sıçtık sıçtık sıçtık.
Beyler bak B T bana bitmiş mi?
Kesiyor ama. Geldi geldi geldi, bana gelme, bana gelme, lütfen gelme.
Ben kaçtım.
Aa bana gelmemiş lan. Nasıl oldu lan o iş? Nasıl oldu lan o? Oğlum. Bana nasıl gelmedi lan o? Kanka benzin alıp yakın.
Ben oğlum ne?
Benzin alıp yakın. <laughs> Benzin alıp yakın.
Eren. Eren. Eren ay
Sen ölme, Gökhan sen ölme, senin kitin var. Ben ölürüm, ben ölürüm. Ben öleceğim, tamam mı?
Tamam bilerek yap. Aa mal.
Kaldırın beni, kaldırın kanka, kaldırın.
Lan gel gel oğlum. Gitme işte gitme, bir saattir kaldırıyorum.
Abi çok iyi ya.
Kimi aldı?
Tabak boş muydu lan? Tamam.
O daha korkunçtu.
Oğlum ben habersiz yakalanınca çok kötüydü.
Anlamadan gelince fena oluyor.
Oğlum ben C'ye bastım, F'ye bastım, oturdum.
Elendim.
Önümden geçti gitti benim. Işığı
Ha
Ben de
kapattım, oturdum.
biz bunlar ses yaptı ya. Berkay kapı falan açtı.
Evet. Salak.
Ama Berkay bizi bekliyor hadi oğlum. Kanka ben bir daha bunu yakalanırsam oyundan çıkarım ya.
Beyler benzin alıp yakın, benzin alıp yakın, benzin alıp yakın şunu ben yaktım. Bir tane koydum tabağa.
Benzin nerede ki?
Ağlıyor ama bir de kanka utanmadan ağlıyor mu orospu çocuğu?
Bulun. <clears throat> Kanka Berkay ağlıyor.
He.
<laughs> Salak ya. Ay bacım ne yapıyorsun? Çok korktum. Buradaymış, altıma sıçtım.
Ha tamam gel buldum.
Kanka gelemiyoruz ki.
Aldım ki.
Kanka başka yerden çıkalım.
Ha buradan çıkalım gel. Gel gel nereye gidiyorsun? At ağzı.
Bu kim lan?
Benim. Ben yakıyorum hemen şu keçiyi.
Kanka dur biz gelelim oğlum.
Güzelmiş zaten ya.
İçeride kalıyorsun. Gitti kanka bu.
Hiç umurumda değilsiniz kanka.
Ki?
Oğlum gitme lan, biz içeride kalıyoruz.
Kanka ya kanka artık kaybedecek zaman yok. Seri seri kudurmaya başlayacak şimdi.
Evet evet.
Artık Furkan artık şey yapmadan.
Şunu alın şunu alın. Şunu alın. <clears throat> Aa keçi var lan, keçi var. Keçiyi alın çabuk.
Aa bende ama cam var.
Bende saman yok.
Tamam al hemen saman ileride var. Çabuk çabuk çabuk.
Kusura bakma.
Bekle. Al al benzin bidonu al. Benzin bidonu al. Benzin bidonu al. Ben aldım. Benzin bidonu alsana kanka.
Ha, sağlık var bende.
Tamam benzin var bende, benzin var.
Tamam hadi gelin. Başka kimde var benzin?
Sağlık var.
Kanka e, medkitçi şunu alsana. Benzin al sonra alırsın medkit'i. Önce şunu al.
Kanka.
Hı.
Ha.
Ha, hadi gelin yakalım.
Tamam.
Oğlum ölüyorsun lan.
Şimdi tavada var değil mi bir tane şu an?
Var var. Tavada var.
Yapayım mı?
Deniz yak.
Yak kanka.
Şimdi koyun ben yakıyorum direkt.
Tamam ben de koyuyorum hemen.
Ha kudurdu, kudurdu.
Koy çabuk koy çabuk koy.
Koydum.
Oğlum lütfen oynamıyorum ya.
Ben hayatta gitmem oğlum.
Gelmeyin buraya ya. Aptallar. Gidin.
Oğlum Gökdeniz'in nasıl vuran bu?
Yakalanacağım gidip lan.
Furkan ne yapıyorsun lan?
Kanka. Ben de benzini yere atıyorum, gidin yakın. Bak benzini attım yere.
Kanka yok ki yok ki.
Ha hadi gidelim yakak, yeni de yakak koyun. Koy kimde?
Yok yok yaktık onu hepsini.
Oğlum yok yok şu an yok.
Ha o zaman tamam.
Oynamayalım oyunu lütfen.
<laughs>
Hadi hadi altı tane çok kanka, sonra oynarız. Ya oğlum gidin ya. Ben ben istemiyorum. Ben yakalanacağım yine ya.
Tamam gelin hadi gelin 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 hadi.
Ben gönüllü yakalanayım kulaklık çıkartıp siz oynayın.
Hayır hayır.
Birisi biterse medkit alalım. Şey alın, saman alın. Aha geldi. Geldi geldi.
Kanka kaç kaç.
<laughs> Salak ya kapat.
Tamam Gökdeniz'den kaldım.
Korkmadım.
Kanka keçi kaldım kal keçi kal keçi buldum. Ben Gökdeniz'i kaldım.
Tamam hadi ben de keçi yakalıyorum ha.
Ne oluyor lan? Bu çocuklar ne oluyor size? Ben.
Konuşma Atmır konuşma.
Ben.
Konuşma. Ağzına tükürdüm. Çok korktum ya. Çok korktum, çok korktum, bayağı korktum. Bayağı korktum. <clears throat> Manyak korktum, öyle böyle değil. Gözüme parmak attım yanlışlıkla ya. Of of. <clears throat> Oğlum ben yanlışlıkla korkudan korkudan gözüme tırnak attım ya.
Dur lan.
Kanka sana niye odaklandı, bana bir şey atmadı, senin yanından geçti.
N- Ne bileyim ya ben konuştum diye galiba.
Senin yanından geçti.
Kanka keçi bunun keçi.
He amına kadın malı.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Ha, aptal.
Gözüme tırnak attım bekle ya. Çok acıdı.
Dur.
Bende vardı da. Ha ağzına tükürdüm ya.
Al işte. Gökdeniz arkada. <laughs> Gökdeniz.
Beyler annenizi
<laughs> Kanka ben değil
yaratın annesine yapalım. <laughs>
Kanka ben kaçar kanka ben kaçar.
lütfen ya.
Ne kaçar? Aldı birini değil mi?
<laughs> Furkan aldı.
Aldı.
Nerede lan o?
Kanka.
<clears throat> Furkan aldı.
Tamam.
Nereye bakıyorsun kanka? Buradan gitti manyak mısın?
Furkan nerede medkit var Furkan?
Ya kanka.
Kanka samanla yakmamız lazım
Hadi.
Kanka.
artık, vakit kaybediyoruz.
Bu oyunu bir tek ben mi oynuyorum? Niye hep beni alıyor?
Beni de aldı kanka.
Ben kaçıyorum.
Ben dedim uyanıklık yapayım, o aradan kaçarım dedim. Geldi bana ya.
Torbacısın değil mi? Ananı avradını ya.
Kanka ben altı F dört atıyorum.
Torbacısın diyor.
altı F dört atıyorum.
<laughs>
<laughs>
Kanka.
Salak ya. <laughs> Ben alt F dört atıyorum. Ben alt F dört atıyorum ne atmır.
Bak alt F dört atarım bak. Bir an gelirse alt F dört atarım bak.
Gelin aynı yere, aynı yere gelin gelin tamam.
Nerede kapadım, bana gelme artık ya. Ben aldım.
Oy Berkay aldı, Berkay aldı.
<laughs>
<laughs> Kodu salak Berkay.
Salak.
Ben gözümü kapadım biliyor musun?
Nerede o? <clears throat> Ben de ben de oturdum.
Dedim beni alma dedim lütfen dedim.
Ben de ben de ben de.
<laughs> Gözümü kapattım.
Ben de.
<laughs> Berkay'ın malı nerede?
Ben de.
Oğlum ta Bodrum'a götürmüş.
Kanka hadi ben çıkıyorum ya. D C gelin. Ya da siz oynayın devam edin ya.
Tamamdır kankam, hadi Allah'a emanet. Ne oldu lan, korktun mu?
Ya.
<laughs> Ya yürü git.
Oğlum burada çıkar şunu. Kanka yardım et, yardım et. Kanka ne yapıyoruz kanka? Gökdeniz sana geliyor.
Kim yakaladı? <laughs> Furkan G G.
Oğlum bu, bu oyun korkmaktan çok komik oyun lan.
Evet evet. Bak kendin yakalanınca korkuyorsun da başkası yakalanınca çok komik oluyor. <laughs> Hadi go. Oğlum bir ara Minecraft, bir ara Minecraft falan girelim ya. <laughs> Şey- Adam götü başı açık. <laughs> Gökdeniz yakalanmış. Kanka salak benim olduğum yere giremiyor.
Gel burada var. Gel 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 beni kaldırın gelin. Kim bu?
Benim benim.
Eren ışığı kapatsana. Gelsene lan buraya yaratı.
Nereye gidiyor lan bu?
Baga girdi salak. Mal baga soktuk malı. Dar yerlere gelemiyor kanka. Kim gitti? <laughs> Salak. <laughs> Salak ya. Hadi.